Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars'a biraz kupa kasacağız. Ee, öncelikle şuradan ödüllerimizi de alalım. Ee, şu anda ilk defa Brawl Stars videosu çekiyorum. Brawl Stars serisine başladım. Ee, Brawl Stars videoları gelebilir belki. Tam emin değilim. Ama elimden geldiğince çekmeye çalışacağım. Çünkü çok sevdiğim bir oyun. Evet, şuradan e, o zaman biraz mor jetonlar kasıp bir tane mega kutu açalım arkadaşlar. Mesela Spike on yapalım. Bu arada Spike'ı yeni çıkardım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar e, Gale, Spike, Leon, mister P, Sprout, Piper, Pam, Frank, Bibi, B, Nani, Edgar, yani iyi olanlar onlar. <laughs> Diğerleri zaten herkesin bildiği. Sadece bende neler full değil? E, kromatikler full değil arkadaşlar. Efsaneviler, gizemliler full değil. Onun dışında hepsi full. Evet, hemen Spike'ımızı on rütbe yapalım. Hadi bakalım. Ben çok iyi oynayamıyorum ama elimden geleni yapacağım. Bakalım neler olacak. Gel bakayım gel. Al sana. Hayır, git git. Gelirsen alırsın bu oyunun ölçüsünü. Aha. Dur, Rosa'ya ateş edelim. Rosa'yı orada iyi sıkıştırdım. Çok güzel. Bir daha. Lan hayır hayır. Abi şaka mı bu? Supercell ne yapmış ya? Ha, burada bir tane daha şuna. Ha. Tamam, çok güzel. Evet, bakalım başka. beş savaşçı kaldı, tamam. Garanti artı kupa alacağız. Kimse yok mu ya kenarlarda? Herkes ortaya mı girmiş? Hmm. Aha, kutu var. Ya ben öyle herkes gibi yürek yemiyorum. Yani bazı yürek yiyen kişiler giriyorlar, iyi de oynuyorlar. Ben yürek yemişlik yapsam direkt ben ölürüm. O yüzden öyle bir şey yapmıyorum. Allahu Ekber. Korkumdan ben... O ne lan? Tamam, rakip bekliyordum da o kadar da değil be. Tamam geç. Ha, bırakır mısın benim peşimi? Bak bırak beni, bırak. Şöyle bir sıkarım. Sonra bir daha böyle sıkarım. Abi herifi tutturamıyorum. Dur, yukarıdan mı geliyorsun? Gel gel. Ben her yerden bekliyorum sen. Allah cezanı. Lan git. Git oğlum git lan.
Hayır kaç. Kaç ölme kaç. Spike Spike Spike. Spike sen Spike'sın Spike. Lan bir tane. Lan bir tane vuramadım. Abi bir tane vursaydım ölüyordu be. Neyse internet kastı biraz orada. Tamam olsun, en azından amaç Spike on rütbe yapmakta, onu başardım. Evet şimdi enderlik değil. Ha, en çok kupa değil, en az kupa. Aa. O zaman arkadaşlar hadi sizle Edgar'a on beş yapalım. Mecbur. Yoksa o mega kutuyu açamayız. Eğer mega kutuyu tamamlayamazsak da bir tane büyük kutu açarız. Hadi. Ha. Ha vur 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 buram vur. Vur abim. Vur abim vur. Ha. Edgar'ı seviyorum. Aman aman aman. El Primo'dan daha iyi bir karakter bence. Ben alayım onu, hadi görüşürüz. <laughs> Anca öyle sıkarsın arkamdan. Ya beni bir salın lan. Beni bir salın oğlum. Beni bir salın lan. Hadi görüşürüz. Lan selamun aleyküm brom. Hadi bakayım. Evet biraz can basalım hemen. Bas bas tamam. Güzel. Anam o ne lan? Benden fazla canı var lan. Onu Kur'an jesi kim bilir kaç canlıdır. Hayır nereye atladım? Ne yaptım? Abi ben niye onu atladım? Şuraya Belle'ye atlayacaktım ben. Gittim bunu atladım. Abi Supercell şaka mısın sen? Durun bir dakika arkadaşlar. E, yirmi rütbe olmaya çok yakın olanlara bir bakayım var mı diye. Oo. Arkadaşlar Colt neredeyse yirmi olacak. O zaman Colt'u yirmi yapalım. Hem görevi de varmış Colt'un. Ben Colt'la belki biraz iyi oynayabilirim ama belki emin değilim. Ne oldu? Ha kasıyor. Bura abicim niye onu ateş ediyorsun ya? Supercell son güncellemede artık oto vurunca direkt rakibine ateş ediyor ya, şuna bak. Bak şuralarda mı dolanıyorsun? Hoş. Oriko'ya şöyle bir sıkalım biz. Hızlı da oğlum var bende aksesuar olarak. Ne alemdesiniz hoş. Hayır, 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 hayır. Abi Ruslan Pro ne lan? O nasıl bir isim? Acaba o ismi koyarken çok düşünmüş müdür o arkadaş? <laughs> Herhalde Colt'un bir diğer görevi de maç kazanmak. Çünkü maçı kaybettiğim için iki görevini de söylemedi bana. İki görev var diye gösteriyordu.
Ama bakın benimle uğraşmayın ya. Gidin adam gibi oyununuzu oynayın. Hesaplaşmada görüşürüz zaten. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Aha aha. Ya niye Primo'ya sıktım? Hadi. Hayır ya. Şans eseri yırttı adam. Neyse ben kutu yükümü alayım. Şurada bir kutu gördüm. Ona da hemen sıkayım şöyle. Çok güzel o. Koltuğum iyi vuruyor. Koltuğu aslında var ya şöyle bir e, Brock'la yer değiştirmeleri falan lazımmış. Çünkü Colt güzel bir karakter. Aha gel gel. Gel abine gel. Ölmeyeceğim diyor ama ölüyor. Hadi görüşürüz ciğerim. Hoş lan. Ya hayırdır bu sen ne ayaksın oğlum? Ha burada ben varken yani. Sen ne ayaksın? Aha şimdi gel lan, şimdi gel ulti. Kaşındı. Kim var ki kimle ben hesaplaşmaya kaldım? Şimdi adam çalıdan bir yerden çıkar. Hayır hayır hayır, internet ne olur. Ne oluyor internete? Çalılarda. Herif çalılarda bak. Aha buralarda kesin. Hayır of. Herif buralarda ya. İnternet çok kötü. Lan nerede lan bu adam? Neredesin? Aha. Oo çok güzel çok güzel, bir sen eksikti. Anam kafama meteoru da yedim. Yakınlarda yakınlarda yakınlarda. Hayır hayır hayır, sık sık. İşte bu, çok güzel yendim arkadaşlar. Tamam, hallettik hallettik. Aa, evet, savaş kazanmış. Colt'un bir diğer görevde. Arkadaşlar bir iki maç daha atar çıkarım. Çünkü video biraz uzun sürdü. Maalesef videolar çok uzun sürüyor. Arkadaşlar maalesef mega kutu açamayacağım. Ama büyük kutu da açmayacağım. Çünkü arkadaşlar onları biriktirip bir sonra e, üç, üç bin yapacağım. Ve bazen Supercell arada sırada e, üç bin falan getiriyor. Mesela iki mega kutu açma imkanı veriyor. O zaman iki mega kutuyu açarım. E, bu arada arkadaşlar ben bu hesaba Spike'ı yeni çıkarmıştım. Normalde bu hesapta en iyi olarak Leon'la Gale vardı. Spike çıktığında arkadaşlar ben daha sabah namazına uyanmıştım yani. İşte sabah namazından sonra bir gireyim de öyle bir kontrol edeyim, sonra geri uyurum dedim. Arkadaşlar kutu geldi Brawl Pass'ten. Büyük kutudan çıktı arkadaşlar Spike. üç yazdı bana. Yani ama parayı çok verdi. Dedim herhalde bir şey gelmiyor. Ama arkadaşlar Spike çıkarttım. Yani çok mutluyum şu anda.
Neredesin? Gel buraya ya. Hayır hayır. Uh. Korkak herif yiyorsa yürü ya. Oha oha oha. Aga be, neyse. Tamam arkadaşlar, evet. Hmm, Videomu burada kapatıyorum. Ee, like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, yani işte öyle Brawl Stars serisi gelir. Her hafta olmasa da gelecek. Evet, kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.